Havamızın içinde başka ne tür nemi neye göre kıyaslayarak buluyoruz? Bir de arkadaşlar bağıl nemi biliyoruz. Bağıl nem kısa ve öz olarak nedir? Mutlak nem ile maksimum nem arasındaki orantıdır, orandır. Buna bağıl nem diyoruz. Yani maksimum nemi mutlak neme böldüğümde karşıma ne çıkacak? Bağıl nem. Peki bağıl nem bana neyi gösterir arkadaşlar? Bağıl nem bana yağış ihtimalini, yağış olasılığını gösterir. Yani bir havanın neme doymuş olması neyi getirecek bana? Yağışı getirecek. İşte bağıl nem de bana bunu veriyor. Peki az önce bir şey söylemiştik. Mutlak nem havanın içindeki nemdi. Buna mutlak dedim. Havanın taşıyabileceği nem miktarı için ne dedim? Maksimum nem dedim. Şimdi eğer siz mutlak nemi doyurursanız, yani bu hava kütlesinin içine suyu yerleştirirsiniz. Komple doldurduğunuzu düşünün bunu. İyice doldurdunuz. Doldurduğunuzda karşınıza ne çıkacak? Dolmuş bir pet şişe. Peki bu pet şişeyi daha fazla doldurabilir miyim? 500 milim doldurdum. Dolduramam. Geriye kalan ne olacak? Yağış olarak yeryüzüne düşecek ya da pet şişeden taşıyacak. İşte biz bu taşma olayına ne diyeceğiz? Yağış diyeceğiz. O yüzden bize bağıl nem doyma oranını, doyma miktarını verecek. Ne kadar neme doyduğunu verecek. İşte ben bunu iki şekilde görebiliyorum sorularda. Birincisi maksimum nem taşıyabileceğim nem miktarı, havamın içinde bulunan nem miktarı gördüğünüz gibi mavilerle taranmış kısım. Birinci örneğimizde yani A'da, A örneğimizde gençler ne demiş? Taşıyabileceği 100 gram diyor ama içinde bulunan 30 gram diyor. Benim burayı doldurmam lazım mı? Doldurmam lazım. Ne kadar doldurmalıyım nemle? Benim 170 gram bölü metreküp neme ihtiyacım var. İşte burası sizin için neyi verecek? Nem açığını verecek arkadaşlar. Nem açığı. Peki gerisi neyi verecek? Neme doyma miktarı. Şu anda havanın neme doyma miktarı %30'muş. Bakın bağıl nem ne oldu? %30. O halde bu tip sorularda mutlak nem veriliyorsa size bilin ki bu bağıl nem oranıdır. Yani bağıl nem eşittir mutlak nemdir. Unutmuyoruz. Yani bağıl nemle mutlak nem nedir? Doğru orantılıdır. Bu durumda bağıl nem ve mutlak nem doğru orantılıysa o zaman karşınıza şöyle bir şey çıkacak. Mutlak nem sıcaklıkla ve suyla doğru orantılıysa o zaman bağıl nem de buna bağlı bir değişme göstermelidir diyebilirsiniz. Ya da mutlak nemin fazla olduğu yerlerde bağıl nem de fazladır diyebilirsiniz. Peki devam edelim. Maksimum nem, mutlak nem. Gene bir örnek vermiş. Mutlak nemim 60 gram, maksimum nemim 100 gram, nem açığım 40 gram. İçinde bulunan nem bana neyi verdi? Yağış düşürme ihtimalini verdi. Devam edelim. Altta bir soru var. 100'e 100 demiş. O zaman artık bu doymuştur. Bakın %100'dür doyma oranı ve yağış bırakma ihtimali %100'dür arkadaşlar.
Gene bazen sorularda sizden formülle soruları çözmeniz istenebilir. Mesela bağıl nem formülü vermiş. Mutlak nem bölü maksimum nem çarpı ne demiş burada bakın 100 demiş. O halde çarpı 100 dediğine göre sizden bir oran isteyebiliyor sorular. İsterse bu 100 dedikse 100'le çarparsın, 1000 dedikse 1000'le çarparsın. Şimdi formülü incelediğimde bakın bunun altına bir çizgi çektiğimde şöyle. Bağıl nem eşittir nedir? Mutlak nem. Değil mi? Doğru orantı görüyorum. Ama bağıl nemle maksimum nem arasında bakın bir ters orantı görüyorum. Bu durumda bağıl nem arttıkça maksimum nem ne olacaktır? Düşecektir. Tekrar ediyorum. Bağıl nemle kim arasında ters orantı var bu durumda? Maksimum nem arasında ters orantı vardır. Bunu nereden gördüm ben? Hemen formülden çıkardım. Arkadaşlar bunu unutmuyoruz. Bakın bu durum mutlak nem arttıkça bağıl nem oranının arttığını gösteriyor. Doğru mu? Bağıl nem artarsa mutlak nem artar. Ancak bağıl nem artarsa maksimum nem ne olacaktır gençler? Düşecektir. Çünkü aralarında ne var dedik bunların? Ters orantı var dedik. Evet, bağıl nemi arttıran faktörlere bakıyoruz. Neymiş bunlar? Bunları bileceğiz artık. Mutlak nem arttıkça yeryüzünde atmosferde buharlaşacak olan su miktarı da artar. Bu yüzden de ne olur? Bağıl nem artar. Evet, bakıyorsunuz mutlak nem 5. O zaman bağıl nem de 5 gram bölü metreküp. 50, 50, %50'dir bağıl nem oranı. %75 gram bölü metreküp %75. Ne oldu? %100 oldu, artık yağış getirebilir. Maksimum nemin sıcaklığın ne demiş? Bir yerde bağıl nemi arttırmanız için maksimum nemin yani sıcaklığın azalması gerekir. O zaman bağıl nemle sıcaklık arasında da bir ters orantı var diyebiliriz. Yani sıcaklık düştükçe bağıl nem oranı ne yapacak? Artacak arkadaşlar. Bakın maksimum nem 50 gram bölü metreküp, mutlak nem 5 gram bölü metreküp. Aralarında ne yaptık? Biz bir oran kurduk bağıl nemi bulabilmek için, hatırlayalım. Formülden yola çıkarak ne oldu? %10 oldu. Bağıl nem eşittir mutlak nem bölü maksimum nem çarpı ne dedik? 100 dedik. Bağıl nem mutlak nem bölü maksimum nem çarpı 100 dedik. Bakın gene 10 santigrat derecede 10 gram maksimum neminiz var. 5 gram mutlak neminiz var. Neminiz, havanızın yağış getirme ihtimali %50'dir. Bazen böyle formüllerle de gelebiliyor arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Hemen burada bir örnek ve önemli bir not. Bir dağ yamacı boyunca yükselen havanın sıcaklığı yani maksimum nemi azalır. Ancak bir dağ yamacı boyunca yükselen havanın bakın bağıl nem oranı ne olmuştur? Artmıştır. Yani dağ yamacı boyunca yükseldiği zaman hava ne düşürecek bize? Yağış düşürecek arkadaşlar.
Yine bir örneğimiz var. Daha fazla bakın buna göre hangi merkezde bağıl nem oranının diğerlerine göre daha fazla olduğu söylenilebilir. Şimdi bağıl nem oranınızın fazla olmasını istiyorsanız maksimum nem ve mutlak nem verilmiş. Ne yapabiliriz? İster formül uygularsınız burada. İsterseniz maksimum nem ve mutlak nem arasındaki farka bakarsınız ve buna bağlı olarak bu fark daha az olan hangisi ise onda yağış getirme ihtimalinin diğerlerine göre daha fazla olduğunu düşünebilirsiniz arkadaşlar. Tekrar bakalım. Yukarıdaki tabloda 5 farklı merkezde aynı ölçülen maksimum ve mutlak nem miktarları verilmiştir. Aynı anda ölçülen. Buna göre hangi merkezde bağıl nem oranının diğerlerine göre daha fazla olduğu söylenilebilir. Hemen çıkartmaları yaptığımızda karşımıza ne çıkacak? Şöyle bir bakalım. E şıkkı demiş. Hemen çıkaralım. Burada maksimum nem, mutlak nem, yani yarı yarıya değil mi? Yarı yarıya. Burada %50 oranında bir orandan bahsediyoruz. Devam ediyoruz. Burada 20, 10 demiş. Burada da ne var? Yarı yarıya var. Gene bakın burada da %50 civarında. Hiç işlem yapmadan bile görebiliyorsunuz. Burada da yarı yarıya. O zaman burada da %50'dir. %50 oranında. Diğerinde de yarı yarıya %50 dedik. Diğerine bakıyoruz. 50 ile 40 demiş. Bakın burada birbirine çok yaklaşmış. O zaman oranı da isterseniz yapabilirsiniz. En fazla burada değerler yakın olduğu için E şıkkında yağış getirme oranı daha yüksektir diyebilirsiniz. Bir örnekle gösterelim bunu. Mutlak nem neymiş burada? Hemen bakıyoruz 40. Bunu bir hesaplayalım. Bağıl nem oranında. Bağıl nem eşittir mutlak nem çarpı ne dedik? Yüzde çarpı 100 bölü nedir? Maksimum nemdir. Maksimum neme bakıyorum. 50. Hemen buradan şunları gönderiyorum. Bakın 400 dedik. 400 bölü ne yaptık? 5 yaptık. 40'ı 5'e bölersem 8. O zaman ne yaptı? %80 oranında yağış getirme ihtimalimi buldum. Bu da benim bağıl nem neyimdi? Formülümdü. Unutmayalım. Arkadaşlar bağıl nem oranının yüksek olduğu bölgelerle ilgili bir bakalım isterseniz nereleri yüksekmiş. Arkadaşlar bağıl nem oranının yüksek olduğu bölgelerle ilgili öncelikle ekvatoral bölge, denizlerin üzeri, kıyı bölgelerini görüyoruz. Bakın buralarda bağıl nem oranı yıl boyunca yüksektir. Bunun sebebi nedir sorusunun cevabı arkadaşlar mutlak nemin fazla olması. Şimdi bir yerde mutlak nem fazlaysa bağıl nem de orada neydi? Doğal olarak fazlaydı. Çünkü mutlak nemle bağıl nem birbiriyle doğru orantılıydı. Mutlak nemin fazla olduğu yerde bağıl nemi de ben ne yapıyordum? Yüksek görüyordum.
Gene bunun tam tersi olarak kutup bölgelerini görüyoruz çocuklar. Bakın yıl boyunca denilmiş gene. Bunun sebebi için de sıcaklık denilmiş. Unutmayalım, sıcaklık düşerse bağıl nem ne oluyordu arkadaşlar? Artıyordu çünkü sıcaklıkla bağıl nem ters orantılıydı. Bunu da unutmayalım. Gene orta enlemler Sibirya ve Kanada yüksek basınç alanları demiş ama yüksek olduğu dönem için bakın dikkat ederseniz kışını vermiş. Niye? Çünkü sıcaklık değeri düşük olacak. Kışın sıcaklık değeri düşük olduğu için bağıl nem burada gene ne yapacak arkadaşlar? Artış gösterecek. Çünkü sıcaklıkla bağıl nem ters orantılıdır. Gene muson bölgeleri arkadaşlar burada yazın demiş. Bakın yazın bunun farklı bir özelliği var diğerlerine göre. Çünkü burada denizden gelen, yani deniz üzerinden gelen rüzgarların etkisi vardır. Denizden gelen rüzgarlar dağ yamacına çarparlar. Çarptıkları zaman yükselirler ve burada bir yağış çeşidi oluştururlar. İleride göreceğiz. Bu yağışlarda ne yapıyor bakın? Bağıl nem oranını atmosferde artırıyor. Yani yükselici hava hareketleri buradan bağıl nemin artmasına ne oluyor? Neden oluyor. O zaman bağıl nem de burada özellikle yaz döneminde ne olacaktır? Artış gösterecektir diyebiliriz. Bunu muson rüzgarlarını anlatırken de konuşmuştuk. Evet, bağıl nem oranının düşük olduğu bölgelere bakıyoruz. Düşük olduğu dönemler için Dönence civarı demiş, çöller demiş. Niye? Çünkü burada maksimum nem yüksektir. Yıl boyunca bağıl nem doğal olarak düşük olmak zorundadır. Orta enlemlerdeki çöllere bakıyoruz. Çünkü bakın gene çöller dedik ama bu sefer ne aldık? Yazı aldık çocuklar. Orta enlemlerde yaz döneminde ne olacaktır? Sıcaklık değeri artacaktır. Kışın çok düşecektir. O yüzden yazı almış. Yaz döneminde sıcaklık arttığı için bağıl nem ne oluyor? Arkadaşlar doğal olarak düşüyor. Muson bölgeleri için az önce konuştuğumuzun tam tersi, bakın kışın ne oluyor? Burada bağıl nem oranı düşüyor. Niye? Çünkü kara kaynaklı rüzgarlar burada tam tersi bir sisteme girmiş oluyor. Yani karadan denize doğru hareket edecek ve bu da tabii ki dağ yamacına rüzgarın çarpmamasına neden olacak. Deniz boyunca hareket eden rüzgarlardan yağış getirmeyecekler. Bundan dolayı da kış dönemi için musonlarda bağıl nem oranı düşük olacak. Bakın yağışla bağıl nemi birbiriyle bağlantılı anlattık. Yani yağışın olduğu yerde bağıl nem yüksek, yağışın düşük olduğu yerde bağıl nem düşük. Gene bağıl nemin yağışla bağlantısı anlamında düşündüğünüzde işte bağıl nemin artabilmesi için yağış oranının yükselmesi ve dolayısıyla havanın soğuması gerekiyor. Ben havayı soğuttuğum zaman bağıl nem artacak. Havanın sıcaklığını arttırdığımda bağıl nem de ne yapacak çocuklar? Düşmüş olacak. Gene bağıl nemi karşılaştırmış fazla olduğu yerlerin özellikleriyle az olduğu yerlerin özellikleri. Bakın bağıl nemin fazla olduğu yerde bulutluluk oranı fazladır. Hava kapalıdır. Bulut varsa yağış vardır. Yağış fazladır. Bakın bulut varsa nem açığı azdır. Çünkü bulutlanmıştır artık. Neme ihtiyacım yoktur çok fazla. Yine basınç değerleri genellikle tabii ki bulutlu bölgelerde alçak basınç alanlarını görüyorduk. Düşüktür. Dikey yönlü. Neydi dikey yönlü hava hareketi? Yerden yükselen hava hareketi ki bu da neyi getirecek? Yağışı getirecek, bulutu getirecek. Yükselicidir.
Yeryüzünde ısınmaya bağlı oluşan enerji kaybı tabii ki azdır çünkü bulutlar engelleyecek. Sıcaklık farkı azdır çünkü ne dedik? Nem var dedik. Buharlaşma potansiyeli azdır. Neden? Çünkü zaten nem vardır, neme doymuştur ama bundan dolayı azdır. Gene mutlak nem miktarı tabii ki fazladır. Diğerine baktığımızda gençler, bağıl nem oranının az olduğu alanların özelliklerine baktığımızda hava açıktır, güneşi göreceğim. Yağış ihtimalinin az olduğunu göreceğim. Gene nem açığının fazla olduğunu göreceğim. Hava açıktır çünkü basınç değeri genellikle yükselicidir. Alçalıcı hava hareketleri var. Burada da ne olacak? Tam tersi hava hareketlerini göreceğiz. Çünkü alçalan hava yağış getirmeyecek. Isınmaya bağlı, ışımaya bağlı enerji kaybı çok fazla. Niye? Çünkü güneşli bir hava bulut örtmüyor atmosferin üstünü ve gelen enerji kaçabiliyor. Sıcaklık farkı fazla. Nem olmadığı için buharlaşma potansiyeli fazla. Keşke nem olsa da buharlaşsam diye bekliyor fazla bu yüzden. Mutlak nem miktarı da gençler havanın içindeki nem miktarı da azdır. Bundan sonraki dersimizde yoğunlaşma çeşitlerini göreceğiz. Kolay gelsin.